Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Şubat, e, Cumartesi günü, yani yarın on dört Şubat. E, her zamanki gibi hafta sonu vlog çekecektim zaten. Bugünden başlatayım dedim. Yani bugün ayrı, yarın ayrı bir video çekerim diye düşünüyorum. İkisi de vlog olacak. Kalktım, kahvaltımı yaptım, e, makyajımı yapmadım. Sadece üzerime şunları giydim. Boydan göstereceğim. Çok beğendim çünkü bunları. E, Kahvaltımı yaptım ve arkamda gördüğünüz gibi nevresimleri sermeden videoyu başlatayım dedim. Akşam bugün ne yapacağız birlikte? Yarına hazırlık yapacağız. Yani yarın Sevgililer Günü olduğu için nevresimlerimi tabii ki değiştiriyorum. Şöyle kırmızılı bir şeyler yapacağım. Ee, dün bayağı pasta kreması hazırladım. İşte pasta falan filan pasta yapacağız bugün. Yanına kurabiye yapmayı düşünüyorum. İşte akşama doğru yemek hazırlarız falan filan. Ee, güzel bir video olur diye düşünüyorum. Böyle içeriğinde mutfakta, bolca mutfakta geçen bir video olacak. Birlikte pasta yapacağız. Daha öncesinde de yapmıştık. Bu sefer biraz daha tecrübeliyim. Pervin teyzem pasta yapıyor biliyorsunuz. İşi bu. Ondan bir şeyler aradım. Biraz tüyo aldım. Umarım daha iyi olacak. Ee, daha bilgiliyim bu sefer. Ama öncesinde şu nevresimleri yerleştireyim diyorum. Makyajımı da yapmadım. Hafif bir makyaj yapacağım ama onun için dün yeni ürünler söyledim. Story çekmem lazım. Tavsiye etmem lazım. Çünkü hepsi önceden kullandığım ürünler. Uygun fiyatlı. Sizlere de gösteririm makyajımı yaparken. Şimdi ben şu nevresimleri bir değiştireyim. Sonra tekrar görüşeceğiz zaten.
<coughs> Ve son hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şunu normalde ben koltuğa atıyorum. Bugün böyle özellikle kırmızı olmasını istediğim için bu şekilde yaptım. Bence güzel durdu. Bayağı beğendim yani. Ben böyle bol yastıklı seviyorum biliyorsunuz. Bu nevresim takımını Taç'tan almıştık yılbaşı için. İsterseniz e, linkini bırakırım aşağıya. Ben beğendim. Şimdi bunu bir de Instagram'da göstereyim takipçilerime. Sonra geçeriz. Ve ne giydiğimi sizlere göstereyim. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Trendyol Mila'dan. Bendeki sanırım small beden. Evet, small beden. Altı şöyle eşofman, yani normal siyah beyaz basic croplarla da kombinleyebilirsiniz. Ama ben takım halinde aldım. Bence çok güzel. Small olmasına rağmen altı çok rahat ve ekstra yüksek bel. Üzeri de böyle askılı, benim çok sevdiğim e, askılı croplardan. Çok beğendim. Siyahı da var, yeşili de var. Ben de bakacağım farklı renklerine. Videonun açıklamalar kısmına ve aşağıya e, linkini bırakırım. Bu videoda gördüğünüz nevresimdir, budur. Yani gördüğünüz her şeyin linkini bırakacağım. Bakabilirsiniz. Umarım kalmış olur. Bunları zaten alışveriş videosunda da ekstra gö- göstereceğim. Ama bayağı beğendim ben. Bu arada buraya gelmişken yeni ev arkadaşımı sizlerle tanıştırayım. Sonunda aldım arkadaşlar. Bende bundan vardı biliyorsunuz. Ama biz alalı annem almıştı onu kendine. iki yıl olmuştu. Ve e, şu ankilere göre hani bir tık daha gerideydi. Ve bana bir marka hani ürün göndermek istediğini söyledi. Yine akıllı süpürge ama benim tahmin ettiğim ürün değilmiş ve hani şartlar uymadı. Anlaşmamızın şartları ve vazgeçtim. Dedim ki kalsın neyse. Sonra kendim araştırdım. Dyson'la şu akıllı süpürge arasında. Benimki Mi Vacuum olan. Bunun da linkini aşağıya bırakayım. Bunu alışveriş videosunda veya ayrı bir videoda göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten çok memnun kaldım. Dün geldi bana. Dün bütün gece işte evi tanıdı, gezdi falan. Benim evimi temiz sanıyordum. Evim temiz sanıyordum. Üç kere boşalttım. Benim ev yüz seksen metrekare. Şarjı da iki kere gidiyor. İki kere temizleyebiliyor. Çok iyi. Hani Dyson mı alsam tekrar bundan almak istemedim. Sonuçta böyle bir şey vardı. Ama Aşırı memnun kaldım. Kesinlikle alın. Evim sürekli temiz. Mesela normalde bugün büyük süpürgeyle yaparım. Ama bunu kullananlar zaten ayda bir büyük süpürgeyle yaptıklarını söylüyorlar. Yani derin temizlikte bu sürekli evi tertemiz yapıyormuş. Ben de e, buna şahit oldum. Gerçekten banyoda falan, e, banyoda ve mutfakta sandalyelerin aralarına, masaların altlarına, yani her yere giriyor. Ve bizim erişemediğimiz çoğu şeye erişiyor. Çok güzel şekilde temizliyor. Sesi de çok rahatsız etmiyor. Çekiş, emiş gücü çok iyi. Bunun beş altı binlik olanları da var. Ben güvenemediğim için işte bunun fiyatı iki bin sekiz yüz falandı. Aldım, denedim. Dedim ki olmazsa iade ederim. Veya işte hani, e, yani bilmiyorum, bakarım dedim ama çok memnun kaldım şimdiden. O yüzden çok gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum bunu. Bunun da linkini aşağıya bırakacağım. Şimdi ne yapacağız başka? Hem makyaj yapacağım hem aynı zamanda story çekeceğim. Yani Instagram'dan takip etmek isterseniz aşağıya linkini bırakayım açıklamalar kısmına. Oradan da bakabilirsiniz. Biri demiş ki işte sanki bilmiyoruz bir YouTuber da su, suluğunu göstermesin. Arkadaşlar delirdiniz mi? Ben on dakikada bir su içerim. Yani aşırı derecede su içiyorum. Yani suluk göstermek nedir ya? Ne gösterebilirsiniz? Ben tapırdan da içiyorum, bardaktan da içiyorum. Yani şaka gibi. Bazıları gerçekten şaka gibi. Şimdi buraya telefonu da kurmam lazım. Story'de çekeceğim. Size de gösteririm sonra. Ama öncelikle story'de paylaşmak istiyorum bunları. Ben bir makyaj yapıp geleyim. Selam. Dün gösteremediğim makyaj malzemelerimi bugün göstereceğim. D M'den de yazanlar olmuş. Şu Missha'nın B B kremi. O kadar çok seviyorum ki. Yani bundan üç beş tane bitirdim. Bu daha bu kadar yaygın değildi. Yani çoğu yerde satılmıyordu bile ben alırken. Ama hani çok araştırarak bu konularda çok <laughs> araştırdığım için yine araştırarak bunu bulmuştum. Ve bendeki numarası, onu da söyleyeyim, yirmi bir. Ama çoğu renk zaten hani böyle cildinizde oturuyor. Ee, on üç numarası var. O bayağı böyle tamamen bembeyazsanız onu alın. Bu çok sevdiğim bir, bir, bir krem. Hem içeriği temiz, böyle cildinize çok zarar vermiyor. Hem de cildi bebek gibi yapıyor. Bol uygularsanız zaten tamamen her şeyi kapatıyor ve B B kreme göre kapatıcılığı bayağı yüksek. Ama ben böyle hafif, e, hafif uyguluyorum, az uyguluyorum. Sonra tekrar tekrar arttırıyorum yoğunluğunu. Şu tarafa da süngerle uygulayayım ki görün. Dediğim gibi istediğiniz kapatıcılığa sahip olabiliyorsunuz ama ben yoğun sevmediğim için yani genelde süngerle uyguluyorum veya böyle, e, kapatıcı istiyorsam da tok kıllı bir fırçayla uyguluyorum. Ama çok güzel. Yani cildiniz sağlıklı dursun, ışıl ışıl parlasın, hafif kapatsın ama hafif bir ürün olsun diyorsanız kesinlikle buna bakın. Ben çok memnun kaldım. Kuru ciltler için de uygun, karma ciltler için de uygun diyebiliyorum. Bakın hemen cildimle rengi zaten eşitleniyor. Ya da siz iki tane alıp on üç ile yirmi bir, e, karıştırabilirsiniz veya yirmi bir ile yirmi üç mü vardı? Karıştırıp kullanabilirsiniz. Ama gün boyu kalıyor. Bundan kesinlikle emin olun.
Asla cildinizde hiçbir şey yok gibi duruyor ama hafif nasıl ışıltılı olduğunu görebiliyorsunuz. Bu concealer'ı mutlaka bu fırçayla uyguluyorum. Bu fırçayı o kadar çok seviyorum ki Nişta'nın bir fırçası yüz otuz bir numaralı. Fırça setimi de bırakacağım. Şu set çeyizim için almıştım. Şu an indirimde benim aldığım fiyatta. O kadar güzel ki yani bu fırça setini alıp başka hiçbir fırçaya ihtiyacınız olmadan tüm makyajınızı yapabilirsiniz. Bu concealer'ı da yine istediğim kadar arttırıyorum ama ben hafif uyguluyorum. Bu da tam günlük bir concealer. Asla göz çevrenizi kurutmuyor. Çok güzel bir şekilde kapatıyor, gösteriyor. Hani böyle çizgilere dolma olmuyor veya gün içinde kayma, işte yok olma falan filan hiçbir e, kötü yanını görmedim. O yüzden de zaten bunu sürekli sizlerle paylaşıyorum. Benim tonlarımdaysanız sıfır bir alın. Çok açık değil. Böyle ten renginizle uyuyor. Şimdi pudra geçeceğim. Ve bakın arkadaşlar, makyajım bu şekilde oldu. Çok iyi olmadı mı sizce de? Ben çok beğendim. Şimdi suları da çektim. Çok uzun olur diye videoya devam etmedim arkadaşlar. Ama bilmiyorum şu an anlayabiliyor musunuz? O kadar doğal ve fresh bir makyaj oldu ki çoğu da böyle yeni ürün ama hep kullanıp memnun kaldığım uygun fiyatlı yeni ürün. Sizlerle de paylaşayım kısaca. E, fondöten olarak B B krem olarak şunu kullandım. Bundan arkadaşlar belki beş tane bitirdim. Çok memnun kaldım. Hem içinde e, güneş koruma faktörü var. Yaz kış kullanabilirsiniz. Hem de böyle cilde zarar vermiyor asla. O yüzden çok seviyorum. Ben hep yirmi bir numarasını kullanıyorum. Ama zaten cilt tonunuz da eşitleniyor. on üçü çok açık renk, onu biliyorum. Benim tonlarımdaysanız veya bir tık koyu alır, koyuysanız bunu alırsanız olur diye düşünüyorum. Çok güzel. Yani cilde zarar vermiyor. Concealer Skin Food. E, bayağı büyük bir tüpte çok uzun süre gidiyor. Ben alalı yani bir yılı geçti. Sürekli kullanıyorum. Bunun da içeriği temiz. Evdeyken de kullanabilirsiniz ve kurutmuyor, çizgilere dolmuyor. Çok iyi. Bendeki sıfır bir numarası. Bunu ilk kez denedim. Rümeysa'dan almıştım. Yine bunun da linkini bırakayım. O kadar güzel durdu ki yani kirpiklerimden anlamışsınızdır. İkili şöyle. Çok beğendim. Sıkıcı ağzını sık kapatayım. Bundan da bir tane vardı ama kaybettiğim için ikinciyi aldım. Hafif şeftali tonlarında. on beş numarası pastelin. Çok güzel. Bu dudak yağı. Dudak yağlarını çok seviyorum. Çantamda taşırım diye aldım. Bu fırçalar da indirimdeydi. Bunların da linkini bıraktım. Yine Instagram'dan takip edenler belki almışlardır. Bu kadar da kullandığım ürünler. Sizler de bakabilirsiniz. Şimdi artık mutfağa gidiyoruz ve pasta işine girişeceğiz. Saçımı şöyle bir yandan toplayayım. Ama makyajımı çok beğendim. Bu arada yakında bir alışveriş videosu gelecek. Uygun fiyatlı ürünlerle olan. O yüzden yapmadıysanız bekleyin. Önümüzdeki hafta içerisinde gelir zaten. Ee, şimdi şey, şuraya çamaşırları sermiştim bakın.
Şurada çamaşırlarım var. Bunları birazdan toplarım. Ama o ben mutfakta pastayı hallederken diyorum ki bunu da çalıştırayım. Telefondan bu arada istediğiniz odayı e, temizletebiliyorsunuz veya siz yokken de evi temizleyebiliyor. Hani işbirliği falan değil bu arada arkadaşlar. Zaten olsa söylerim. Kendim <laughs> aldım. Ama memnun kaldığım için özelliklerini de böyle aklıma geldikçe sizlerle paylaşmak istiyorum. Uygulamayı indirdim. Böyle bakacağım ve temizleteceğim. Biz mutfakta işlenirken böyle yarım saat kırk beş dakikada her yeri süpürür. Sonra biz direkt villada çekeriz. Bence çok iyi olur. Temizle dedim. Bakın. Burada her şeyi, şarjı, ne kadar alan temizliyor, ne kadar kaldı, hepsini şey yapıyor. Haritayı da çıkardı, benim evin haritasını ve başladı. Sesini ayarlayabiliyorsunuz, modunu. Daha az ses de çıkabiliyor. Böyle bütün odayı temizleyecek. Her yeri temizliyor tek tek. Şimdi bakın arkadaşlar, dün akşamdan ben bunları yaptım. Çünkü geçen Burak'ın doğum gününde hazırlarken e, geceden yapmamıştım ve donmadılar, istediğim gibi olmadılar falan filan. O yüzden bunları bu sefer geceden yaptım. Şurada pasta kreması var. Onu da hiçbir şeye hazır olsun istemedim. Kendim yapmak istedim. Burada kekim var. Burada da ganajım var. Dün de şöyle pasta altlığı aldım bir tane. Mum aldım. Ve şeker hamuru aldım. Bunu da birlikte açıp kalp şeklini veririz umarım. Buradan kalp oluşturmaya çalışacağım ve çilekli muzlu bir pasta yapacağım. Hadi başlayalım. Bunların hepsini YouTube'dan baktım arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Gerçekten basit aslında. Sadece hani hiç yapmayanlar için zor, uğraşlı geliyor olabilir ama alıştığınızda, öğrendiğinizde basit gelecektir. Öyle. Şimdi bunları bir açayım ve hepsini yapacağım.
Ben yine çok stres oldum arkadaşlar. Bir şeyler yanlış gidiyor gibi hissettim. Kremam kaldı çünkü ben ikiye böldüm, e, şeyi. Direkt hamuru, o yüzden kaldı. Neyse, onunla da bir şey yaparız herhalde diye düşünüyorum. Yani ne yapabiliriz bilmiyorum. Bakın buzluğa attım, yoksa yayılıyor. Şu yanlardan taşıyor. YouTube'da izlediğim bir videoda buzluğa atın yazmışlar. Attım. Bunu üçe de bölebilirmişim aslında ama neyse. Çok parçalanırdı. Şimdi biraz buzlukta dolsun on beş yirmi dakika. Ben buraları toplayayım. Sonra ganajını sürüp şeker hamuruna geçeceğiz.
Bakın arkadaşlar, kalp yapmaya çalıştım <laughs> aslında. Yine ganajı sürdüm. Tekrar buzluğa atacağım. En son şeker hamurunu üstüne akıtacağım. Nasıl olacak? Yine modum düştü ya. <laughs> Ne zaman bir şey yapmaya kalksam modum düşüyor arkadaşlar. Şu an pastayı tekrar dolaba koydum. Çünkü şeker hamurum da tam örtmeyebilir, e, pastayı. Moralim bozuldu. Her seferinde diyorum ki bir daha yapmayacağım. Ama böyle kendim uğraşmak istiyorum. Emek harcamak istiyorum. Yoksa zaten dışarıdan hazır alabilirim on dakika. Ama böyle bir şeyler yapmak, denemeyi sevdiğim için ve sizlerle paylaşmayı sevdiğim için kendim yapmak istedim. Ama şu an gidişat nasıl bilmiyorum. Ganaj çok güzel, krema çok güzel. Şekil kalp nasıl olacak bilmiyorum. Yani şeker hamurum yetersiz. Şu an orada da süpürge olduğu için buraya geldim. Gerçekten hak ediyor. Yani bir pastaya yüz iki yüz lira veriyorsunuz ya, şeker hamurundan yüz elli lira neyse hak ediyor. Çünkü çok emek. Mesela kollarım mahvoldu o şeker hamurunu açacağım, şekil vereceğim diye, çok sert. Bayağı da video izlemiştim aslında ama yine de zor. Neyse bakın şurada da hediyeleri var. Buraya yarın vereceğim hediyeler var. Onları da paketleriz birazdan. Sonra işte bir sileceğim yerleri. Sonra yemek falan bir şeyler hazırlarız. Bugün et sote yapacağım. Yanında pilav yapacağım. Öyle. Önlüğüm de burada. Hadi bitsin artık şu işler.
Vallahi gördünüz arkadaşlar nasıl oldu bilmiyorum. En son işte o nişastadan dolayı açılması için nişasta ekledim ya şeker hamuruna. Biraz böyle beyazlıklar kaldı. En son onları böyle suyla ıslattım falan filan bir şeyler yaptım. Şimdi dolaba tıktım onu. <laughs> Bakın. Yani burada duruyor. Son halini göstereceğim. Böyle onu bir sunum e, şeyine falan alırım. Tabağına falan alırım. En azından güzel bir şekilde sizlere göstereyim. Zor. Yani diyebilirsiniz o öyle mi olur, bu böyle mi olur? Hiçbir tecrübem yok arkadaşlar. Bu kadar yapabildiğim kadarıyla yapmaya çalıştım. Şimdi buraları toplayayım, sonra yerleri sileceğim. Süpürme işi bitti sayılır. Sonra yemeğe gireriz zaten. Anca yetişeceğiz. Yarın bakarız duruma göre farklı neler yapabiliriz diye. Bugün böyle geçiyor. Şimdi şu hediye paketleme işini de halledelim. Ne olduğunu artık yarınki videomda görürsünüz. Bir sonraki videomda görürsünüz.
Bakın her yer o kadar tertemiz oldu ki bir oda spreyi, spreyim eksik. Hemen robot süpürdü, ben sildim. Gerçekten çok iyi oldu. Bu halıyı kaldırıyorum. Bu arada benim salondaki halım da peluş ama ona bile çıkabiliyor. O yönden de çok iyi. Bu arada rimele bittim arkadaşlar. Makyajım hala duruyor zaten, farkındasınızdır. Ama bir kere rimele yakından bakın. Çok iyi değil mi? Bayıldım. Ben böyle uygun fiyatlı bu etkiyi gösteren rimelleri gerçekten çok seviyorum. Dışarı çıkınca bildiğiniz bembeyaz oluyorum. Yaz, gerçekten yaz gelmeli. Ben bembeyaz oldum ya. Bronzluğu çok seviyorum ama bence beyazım yani. Şimdi bir Nescafe'yi bence hak ettik. Burak çünkü erken gelemeyebilirmiş yemeğe, o yüzden girişmiyorum. Geç gelirmiş, ona göre bir şeyler yaparız. Yemeğe yapacağım. Vallahi pastanın böyle istediğim gibi, <laughs> hayal ettiğim gibi kusursuz olmayışına üzüldüm. Ama bence önemli olan zaten uğraşmak. Yani uğraşıp elinizden geleni yapmak. Ben de <laughs> bunu yapabildim. Ne yapayım yani? Yapamıyorum. Şeker hamurlu niye giriştim? Keşke sadece meyveli yapsaydım. Onu yapardım. Neyse. Ve şimdi kahvemi, tatlımı aldım. Şu beyazlara dökmeden. Şu köşede yatacağım ve YouTube'da takılacağım arkadaşlar. Bir süre böyleyim. Bir şey yaparsam kamerayı açarım. Ben şimdi yemeğimi yedim arkadaşlar ve öyle takılıyorum. Burak bayağı geç gelecekmiş, on ikide birde. Ben muhtemelen birazdan tekrar kurabiye falan yaparım ama bu videoyu yarına yetiştirmek istediğim için şu an bitirmem lazım ki bitirmem lazım ki Editleyip yarın yüklemeye alabileyim, yayını açabileyim. O yüzden buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ama durun, pastayı göstereceğim son halini. Ve bakın arkadaşlar, pastamın son hali bu şekilde. Yani çok muhteşem olmadı ama benim yapabildiğim bu kadar. Umarım Burak da beğenir. Geldiğinde onu böyle karşılayacağım. Mumu da yakacağım, sürpriz yapacağım. Umarım beğenir. Daha güzellerini de yapabilirim İnşallah. Ben şimdi bunu böyle kapatıp buzdolabına kaldıracağım. Burak geldiğinde de bu şekilde görecek. Ama ben beğendim. Ve Burak bayağı geç gelecekmiş on ikide birde. Normalde onları da çekmek isterim ama artık Instagram'dan takip edenler görür. Çünkü çok geç oldu. Bu videoyu bitirip e, editleyip yarın yüklemeye almam lazım. Yayını açmam lazım. O yüzden de çok geçe bırakamam yani edit yapacağım için. Bu şekilde pasta, temizlik, ev, klasik ev vloglarımdan biri oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlere öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çikolata mı var elinde?